Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Boğa burçları, 22-28 Eylül haftasına girerken gökyüzünün enerjileri sizlere sakinlik, kararlılık ve istikrarla birlikte yeni kapılar aralıyor. Sizler zodyan toprağa en sağlam basan, güven ve düzeni en çok önemseyen burçlarından birisiniz. Bu haftada doğanızın bu istikrarlı yönü ön plana çıkacak. Hayatınızda kalıcı düzenler kurma ve uzun vadeli planlarınızı somutlaştırma isteğiniz artacak. Gökyüzü sizleri hem içsel huzura hem de pratik çözümlerle ilerlemeye yönlendirecek. Hafta boyunca özellikle maddi ve manevi değerleriniz üzerinde daha fazla düşünmeye başlayabilirsiniz. Neye yatırım yapmalı? Hangi alanlarda daha fazla emek vermelisiniz? Kimlerle yolunuza devam etmelisiniz gibi sorular gündeminizde olabilir. Bu dönem, hayatınızın temellerini daha sağlam kılmak ve güven hissinizi pekiştirmek için size güçlü bir fırsat sunuyor. Boğa burçları için bu hafta aynı zamanda sabır ve sebatın meyve vermeye başladığı bir süreç olacak. Uzun zamandır emek verdiğiniz konuların karşılığını almaya başlamak ya da yeni bir başlangıç için gerekli olan zeminin hazırlandığını görmek sizlere moral verecek. İkili ilişkilerde ise güven duygusunun önemi daha çok ön plana çıkabilir. Karşınızdaki kişilerin samimiyetini, sadakatini ya da niyetini daha net görebilir. Bu doğrultuda ilişkilerinizi yeniden şekillendirmek isteyebilirsiniz. Sevgili boğalar, 22-28 Eylül haftası sizin için adeta temelleri sağlamlaştırma ve huzuru büyütme haftası olacak. Hem maddi hem manevi alanlarda kendinizi daha güvenli hissetmek için gerekli adımları atabilir. Aynı zamanda geleceğe dair daha sakin ve bilinçli bir yol haritası çizebilirsiniz. Hayat sizden bu dönemde hızlı adımlar değil, istikrarlı ilerleyiş bekliyor. Sizler de sabrınız ve kararlılığınızla bu süreci en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. 22-28 Eylül haftalık burç yorumları, Boğa Burcu. Sevgili Boğa burçları, 22-28 Eylül haftasına hoş geldiniz. Bu hafta gökyüzünün enerjisi sizlere sabitliğinizi, kararlılığınızı ve güçlü iradenizi sınayacak yeni deneyimler sunuyor. Siz zaten toprağın burcu olarak ayakları yere sağlam basan, istikrar arayan ve hayatın her alanında kalıcılık isteyen bir yapıya sahipsiniz. Ancak bu hafta gökyüzündeki etkileşimler size hem yenilik hem de sürprizler getirebilir. Özellikle iş ve kariyer alanında ön plana çıkarken, özel hayatınızda duygu yoğunluklarının arttığını fark edeceksiniz.
Boğa burçları için bu hafta sabit enerjinizi kullanarak adım adım ilerleyeceğiniz, aynı zamanda hayatın sürprizlerine de uyum sağlayarak büyüme göstereceğiniz bir dönem olacak. Gelin şimdi detaylı olarak hayatınızın farklı alanlarına bakalım. İş ve kariyer. İş hayatınızda bu hafta sizi bekleyen en önemli tema, istikrar ve sabırla kazanılan başarı. Özellikle haftanın ortasından itibaren iş yerinizde sorumlulukların artması, projelerinizin dikkat çekmesi ve otorite figürlerinden destek görmeniz mümkün. Eğer uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir proje varsa, bu hafta onun meyvelerini almaya başlayabilirsiniz. Boğa burçları olarak detaycılığınız, düzenli çalışma disiplininiz ve kararlı tavrınız sayesinde iş arkadaşlarınızdan ayrışabilirsiniz. Bu süreçte özellikle üstleriniz, sizin güvenilirliğinizi ve çalışkanlığınızı fark edecekler. Bu da ilerleyen dönemde terfi, prim veya maaş artışı gibi gelişmeleri beraberinde getirebilir. Kendi işini yapan boğa burçları için ise hafta boyunca yeni müşteri bağlantıları, ortaklık teklifleri ya da işin büyümesine yönelik fırsatlar kapınızı çalabilir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, hızlı kararlar vermek yerine her şeyi ince eleyip sık dokumak. Çünkü aceleci adımlar ileride pişmanlık yaratabilir. Haftanın sonunda ise iş hayatınızda daha yaratıcı çözümler bulabilir. Beklenmedik fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle finansal konularda şans sizden yana olacak. Hayat ve yaşam. Bu hafta hayatınızın genel akışında daha fazla sorumluluk almanız ve düzen kurmanız gerekebilir. Ev hayatınızda taşınma, dekorasyon ya da ailevi konular gündeme gelebilir. Özellikle ebeveynlerinizle ilgili konularda daha fazla sorumluluk üstlenmeniz olası. Ayrıca bu hafta sosyal çevrenizden de güçlü destekler alacaksınız. Arkadaşlarınızla birlikte geçireceğiniz zamanlar size hem motivasyon verecek hem de geleceğe dair yeni fikirler sunacak. Bu hafta aynı zamanda kendinize daha fazla vakit ayırmanız da önemli olacak. Hobileriniz, keyif aldığınız uğraşlar ya da doğada vakit geçirmek ruhsal anlamda sizi dengeleyecek. Hayatınızda dengeyi bulmanız gereken bir dönemdesiniz. İş yükünüz artsa bile kendinizi ihmal etmeden günlük yaşamınızı düzenlemeniz size huzur verecek. Sağlık. Sevgili boğalar, bu hafta sağlığınızda özellikle beslenme ve sindirim sisteminiz ön planda olabilir. Mide hassasiyetleri, yeme düzensizlikleri veya aşırı yorgunluk gibi durumlara dikkat etmeniz gerekebilir. Siz zaten yemekle arası iyi olan bir burçsunuz. Ama bu hafta abartıya kaçmamanız önemli. Ayrıca boyun ve omuz bölgesinde ağrılar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle düzenli egzersiz, hafif esneme hareketleri ve yürüyüşler sizin için faydalı olacak.
Sağlık konusunda bu hafta kendinizi zorlamak yerine dengeyi bulmayı öncelik haline getirin. Enerjiniz dalgalı olabilir. Bu yüzden uyku düzeninize dikkat etmeniz çok önemli. Kaliteli uyku, bu haftaki iş yoğunluğunuzda size büyük destek sağlayacak. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatınızda bu hafta duygularınız derinleşiyor. İlişkisi olan boğa burçları için partnerinizle daha samimi, daha derin ve geleceğe dönük konuşmalar yapma zamanı. Özellikle haftanın ortasından itibaren ilişkinizde güven, sadakat ve bağlılık ön plana çıkacak. Bu hafta partnerinizle ilişkinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz. Eğer ilişkinizde küçük sorunlar varsa, bu hafta onları çözmek için uygun bir dönem. Çünkü gökyüzü sizi iletişimde şeffaflık ve açıklık konusunda destekliyor. Duygularınızı içinizde tutmak yerine açıkça paylaşmanız ilişkinizi daha da güçlendirecek. Bekar boğa burçları içinse bu hafta yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Özellikle sosyal çevrenizden ya da iş bağlantılarınızdan biriyle romantik bir yakınlaşma yaşayabilirsiniz. Bu kişi sizin hayatınıza heyecan ve yenilik katabilir. Ancak acele etmemeniz ve karşınızdaki kişiyi zamanla tanımanız çok daha sağlıklı olacaktır. Sevgili Boğa burçları, 22-28 Eylül haftası sizin için istikrarla ilerlerken sürprizlere açık olmanız gereken bir dönem olacak. İş ve kariyer alanında emeklerinizin karşılığını almaya başlarken, özel hayatınızda da duygusal olarak güçleneceksiniz. Sağlığınıza dikkat ederek, yaşam dengenizi kurarak ve sevdiklerinize vakit ayırarak bu haftayı çok verimli bir şekilde geçirebilirsiniz. Unutmayın, siz toprağın burcusunuz. Kökleriniz sağlam, sabrınız güçlü. Bu hafta gökyüzü size der ki, kendi gücüne güven, emeklerinin meyvesini al ve aynı zamanda hayatın sunduğu güzelliklere kalbini aç. Sevgili boğalar, yolunuz aydınlık, enerjiniz yüksek olsun. Bu haftayı kararlılıkla, güvenle ve sevgiyle geçirmenizi diliyorum.